De izledik. Finlandiya hükümeti NATO'ya katılmak için kısa bir süre içinde başvuru yapacak gibi görünüyor. Bu konuyu arka planını konuşacağız. Dumlupınar Üniversitesi öğretim üyesi Doktor Sayın Barış Adıbelli karşımızda. Sayın Adıbelli, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Uzunca bir süre tarafsız kalan Finlandiya şimdi Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle birlikte NATO üyeliği gündeme geldi. Ne dersiniz? Rusya'nın tehdidi nedeniyle mi böyle bir üyelik süreci, daha doğrusu gerçekleşiyor böyle bir durum, başvuru, ya da işte o hep Rusya'nın iddia ettiği NATO'nun genişlemesini istemiyoruz tezi bir anlamda gerçek mi oluyor? Ne dersiniz?
Şimdi tabii Soğuk Savaş'ın en sıkıntılı dönemlerinde bile Finlandiya bu yönde bir adım atmamış, NATO üyesi olmamış. Ama bugün gelinen noktada biraz önce de haberinizde de verildi. Artık Avrupa güvenliğindeki gelişmeler, değişimler Finlandiya'nın da NATO ittifakına katılma zorunluluğunu gündeme getirmiş durumda. Yani bu tabii ki Rusya'nın Ukrayna meselesinde attığı adım, daha önce tabii Kırım'la başlayıp Ukrayna ile devam eden ve bundan sonraki sürecin de belirsiz olması nedeniyle hem Finlandiya hem de İsveç bu yönde adım atacaklar. Ben tabii burada NATO'nun da Amerika'nın da en büyük jeopolitik hamlesi olarak görüyorum. Hem Finlandiya hem İsveç'i, ki ikisini beraber değerlendirmek lazım. Zira haritaya baktığınız zaman eğer Finlandiya ve İsveç NATO'nun da üyesi olurlarsa zaten orada Rusya'nın çok etrafı NATO üyeleriyle çevrilmiş durumda ama iki ülke vardı NATO üyesi olmayan. Onlar da olursa Baltık Denizi bir NATO gölü haline gelecek. Bu ne demek? Zaten St. Petersburg civarından bir çıkışı var Finlandiya Körfezi'ne Rusya'nın. Onun dışında Rusya'nın bir çıkışı kalmayacak. Yani şöyle söyleyelim. Rusya'nın sıcak denizlere çıkışında en önemli kapılarından biri olan bu bölge tamamıyla NATO tarafından Rusya'ya kapatılacak. Şimdi dolayısıyla ben burayı Ukrayna'dan daha tehlikeli görüyorum Rusya açısından. Şöyle ki yani o gün Rusya, hatırlarsanız Şubat'ta Ukrayna'nın NATO ile olan ilişkileri konusunda hissetmiş olduğu tehdit üzerine harekete geçmişti. Şimdi Finlandiya ve İsveç Ukrayna'dan daha fazla, iki katı, üç katı belki Rusya'ya bir tehdit içermekte. Çünkü o gün Ukrayna'nın sadece NATO üyeliği gündemdeyken bugün Finlandiya ve İsveç yaza Madrid zirvesinde belki üye olacaklar. Bu konuda harekete geçiyorlar. İşte Finlandiya pazartesi günü en geç Parlamento onayını da yapıp başvurusunu yapacak. Ayın 15'inde de İsveç'in başvurusunu açıklayacağı söyleniyor. Şimdi burada tabii Rusya buna çok sert bir yanıt verdi. Bu dedi hiçbir şekilde Avrupa'ya, kıtaya bir güvenlik getirmez ve bununla ilgili de daha sert önlemler alacağını söyledi. Bugün ilginç bir gelişme oldu Gökhan Bey. Rusya'nın Birleşmiş Milletler temsilcisi, yardımcısı daha doğrusu bir açıklama yaparak, daha doğrusu bir beyanat verdi ve Rusya'nın Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ne katılımına yönelik görüşünü değiştirdiğini açıkladı. Ve yeni görüşü şu, biliyorsunuz daha önce Avrupa Birliği'ne katılması konusunda Rusya herhangi bir endişe duymadığını belirtmişti. Ancak şimdi bugün yapılan açıklamada tıpkı Ukrayna'nın NATO'ya girmesinin ortaya çıkardığı tehdit gibi Avrupa Birliği'ne de Ukrayna'nın üye olmasını benzer görüyor diye bir açıklama yaptı. Bu önemli. Ben bunu Finlandiya'ya yönelik NATO'ya karşı bir hamle olarak görüyorum. Yani Rusya Finlandiya adımına karşı NATO'nun Ukrayna'daki adımları daha da sıklaştıracak gibi gözüküyor. Ancak bu noktada şu var. Amerika Birleşik Devletleri'nin en önemli politikası şu. Hem Baltık Denizi'ni hem de Karadeniz'i, ki bunlar ikisi de Rusya'nın sıcak denizlere inebileceği iki önemli kapı. Buraları kapatmak istiyor. Şimdi Baltık'ı bu şekilde halledecek. Şu anda <clears throat> Karadeniz üzerinde yoğunlaştı ve dikkat ederseniz son haftalarda savaş giderek doğuya doğru kayıyor ve sıklet merkezi doğu oldu Ukrayna Savaşı'nda. Bunun iki yönü var. Bir yönüyle Rusya topraklarına Amerika savaşı taşımak istiyor. Öbür yönüyle de tekrar Karadeniz'de bir hamle yapmak istiyor. Yani o Rusya tarafından işgal edilen liman şehirlerine yönelik bir hamle gelebilir. Yani Amerika Birleşik Devletleri Karadeniz'den vazgeçmiş değil. Eğer Rusya bu savaşı kaybederse o tarihsel sıcak denizlere inme politikasını da uzun bir süre rafa kaldırmak zorunda kalacak ki Austin, Amerikan Savunma Bakanı biliyorsunuz Polonya'da yaptığı açıklamada Rusya'yı bir daha başkalarını işgal edecek kadar güçlü halde bırakmama adına onu zayıflatana kadar bu savaş devam edecek. Öyle ki bir daha hiç kimseyi işgal edemeyecek bir noktaya gelecek demiş idi. Sadece burada değil, Pasifik'te de Rusya'nın manevra sahasını kısıtlamaya yönelik özellikle Japonya ve öteki müttefikleriyle Amerika orada da harekete geçmiş durumda.
Hatta geçtiğimiz günlerde Sayın Adıbelli Girit'te Amerika Birleşik Devletleri'nin deniz üssüne F-35 ve F-16'ları gönderdiği, bir yandan da orayı bir üs, hava üssüne belki çevirebilecek bazı adımlar attığı, işte Dede Ağacı da belki sayabiliriz, yine oraya da üs haline getirmişti.
Evet. Orada da. Evet.
Yani bir çevreleme harekatı gibi de görünüyor sizin de dediğiniz gibi Amerika Birleşik Devletleri'nin.
Tabii ki yani evet. Şimdi Karadeniz'i aslında Kırım'dan kontrol etmek istiyordu. 2014'te Kırım'ı kaybedince Ukrayna, Amerika'nın da NATO'ya Ukrayna'yı alma Gerekçesi kalmadı. Çünkü Kırım için istiyordu. Bunu Ruslar da daha önce söylediler. Burada üs kurmak istiyor. Çünkü Kırım önemli bir yerde. Kırım'ı kontrol eden Karadeniz'i kontrol edebilecekti. O derece önemli. Şimdi Kırım'ı kaybedince Amerika Birleşik Devletleri buna muadil olarak Girit'e yerleşti. Daha aşağıda, daha güneyde. Buradan hem Ege'yi hem Türk Boğazlarını hem de Karadeniz'i bir şekilde kontrol edebileceğini düşünüyor. İşte biraz önce bahsettiğiniz çevreleme politikası ve burayı tabiri caizse bir batmayan uçak gemisine dönüştürme arayış içerisinde Girit'i ve işte hem F-15 hem o F-35 yeni bu Girit'teki üsse gönderme kararı aldı ve ayrıca Dede Ağaç'ta, Larisa'daki diğer üslerdeki yığınak da öylece duruyor. Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri dört koldan tabiri caizse Rusya'yı kuşatma arayış içerisinde. Bakın şu anda Rusya'nın örneğin Suriye'deki varlığı da yavaş yavaş tehlikeye girmiş durumda ve bunu finanse edebilecek durumda olamayabileceği söyleniyor ki Esad'ın geçtiğimiz pazar günü İran'ı ziyaret etmesi de bu noktadan incelenmelidir. Çünkü yeni ekonomik destek arayışında Esad. Yani Rusya'nın desteği olmadığı an Esad rejimi de orada çökecek. Bu noktada da bazı tartışmalar yaşanıyor.
Hı hı.
Dolayısıyla Finlandiya önümüzdeki günlerde tabii esas gelişme, yani sözün bittiği yer herhalde Haziran'daki Madrid zirvesi olacak, NATO zirvesi. Orada Finlandiya ve İsveç'in üyelikleri görüşülecek. Bazı üyeler karşı çıkıyor deniyor NATO'da. İşte Türkiye'nin de ismi geçiyor ama şimdi süre giden bir savaş var. NATO bir olağanüstü dönem olarak tanımlıyor. Bu noktada evet karşı çıkan üyelerin neden karşı çıktıklarına yönelik görüşleri alınır ama son noktada ikna edilip bir oy birliği sağlanacağını ben düşünüyorum. Çünkü bunu daha önce zaten şeyde ayarladılar. Biliyorsunuz Nisan ayındaki olağanüstü liderler zirvesinde bu konular görüşüldü. 18 Mayıs'ta Sayın Çavuşoğlu Amerika Birleşik Devletleri'ni ziyaret edecek. Burada da muhtemelen bu ülkelerin hem üyeliği hem NATO'nun önümüzdeki dönem atabileceği adımlar ve burada belki Türkiye'nin üzerine düşen yeni sorumluluklar gündeme gelecek. Çünkü biliyoruz ki biz dolaylı olarak Türkiye üzerinde yoğun bir baskı var. Özellikle Amerika ve NATO üzerinden. Türkiye'nin Rusya ile olan ilişkilerini minimum seviyeye indirip NATO ile daha fazla yaptırımlara katılması yönünde. Türkiye de bu yönde işte bir adım attı. Örneğin Suriye'ye giden askeri uçakların Rusya'nın hava sahasını kapattı. Peyderpey adımlar atılıyor. Ancak tabii 18 Mayıs'ta nasıl bir liste Amerika Birleşik Devletleri tarafından getirilir? Çünkü 16'sında da Mitsotakis Amerika'ya gidiyor ve kongrede konuşacak.
Hı hı.
Bekleyip göreceğiz. Tabii F-16 meselemiz var. Aslında çok karmaşık bir gündem var önümüzde ama
Evet. Sayın Adıbelli, vaktimiz de daralıyor ama şu konuyu da atlamak istemiyorum.
buyurun.
Yani Putin'in buna cevabı, şimdi savaşın gidişatını nasıl etkiler? Bu birinci soru. Bir de Putin buna nasıl bir hamleyle karşılık verir? Estonya'nın yaptığı bir açıklama vardı. Teyakkuzda olmamız lazım diyor. Rusya Baltık ülkelerine saldırabilir. Böyle bir ihtimali görüyor musunuz?
Şu anda Belarus tatbikata başladı. Belarus'ta da bazı hareketlenmeler var. Ukrayna Savaşı'yla biz Rusya'nın şakası olmadığını gördük. Blöf de yapmadığını gördük. Ve biraz önce de bahsettim. Finlandiya eğer üye olursa Ukrayna'dan daha fazla tehdit Rusya içeriyor. Ukrayna ile yine bir tarihsel birliği var Rusya'nın. Finlandiya ile 1939'da İkinci Dünya Savaşı döneminde Rusya savaştı Sovyetler Birliği döneminde. Dolayısıyla çok iyi hatıraları yok. Ben ikinci bir Ukrayna krizi, hatta ikinci bir Ukrayna Savaşı'nın da ufukta göründüğünü düşünenlerdenim. Yani Rusya buna kayıtsız kalmayacak.
Peki.
Ama bunu nereden yapar? Çünkü 1300 kilometrelik bir sınırı var Finlandiya ile, tıpkı Ukrayna gibi. Bu noktada Rusya buraya ağırlık verebilir. Kaliningrad üzerinde bir nükleer füzeleri en azından konuşlandırma hamlesi yapabilir. Ama şu noktada şunu söyleyelim son olarak. Putin'in de Rusya'nın da bu konuda şakası yok. Yani tehdit ettikleri zaman bunu gerçekleştiriyorlar. Biz bunu Ukrayna krizinde nasıl bir gecede savaşa dönüştüğünü yakından gördük.
Peki. Doktor Sayın Barış Adıbelli, çok teşekkürler günün ardından katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum. İyi geceler.
Sağ olun.